Hayatında enerjini ve neşeni alıp götüren insanlarla sık sık karşılaşabilirsin. Bu kişilere genellikle enerji vampirleri denir ve hayattaki coşkunu ve sevgini emme yetenekleri vardır. Her durumun negatif yönlerini bulma konusunda uzmanlaşmışlardır ve bu pesimistik görüşleri ifade etme konusunda oldukça yeteneklidirler. Bu insanlar kendi mutsuzluklarının tadını çıkarmış gibi görünüyorlar ve mümkünse başkalarını da bu mutsuzluk durumuna çekmeye çalışıyorlar. Adeta negatiflik bataklığında sıkışmış gibiler ve bu rahatsızlık haline başkalarını da dahil etmek istiyorlar. Bu kişilerin böyle davranmasının temel nedenlerinden biri, pozitif bir bakış açısı geliştirmeyi öğrenmemiş olmalarıdır. Sık sık kıtlık zihniyeti olarak adlandırılan bir durumda sıkışıp kalmışlardır. Bu, sürekli olarak hayatı fırsatlar, sevinç, sevgi ve kaynaklardan yoksun olarak görmeleri anlamına gelir. Bu da onları sadece negatif yönle ilgilenmeye yönlendirir. Hayatım boyunca birçok enerji vampiriyle karşılaştım. İş yerlerinde, mahallelerde ve ne yazık ki bazen kendi ailemizde bile bu kişileri bulabiliriz. Bu karşılaşmalar yorucu ve zorlayıcı olabilir. Ancak bu bireylerin zihinsel ve duygusal sağlığımız üzerindeki etkilerini tanımak önemlidir. Hayatta bir sürü olumlu şeyin düşünülebileceği birçok durumda, birileri sadece olumsuz yanlara odaklanan insanlarla karşılaşabiliriz. Örneğin bir restoranda bir dizi harika deneyim yaşamış olabilirler. Ancak hizmet bir kez yavaş olduğunda sadece bu durumda takılı kalmayı tercih ederler. Bu davranış enerji vampirleri olarak adlandırdığımız bu kişilere özgüdür. Bu bireyler genellikle derinlemesine mutsuz görünürler ve bilinçli veya bilinçsiz bir şekilde bu mutsuzluğu başkalarına yaymaya çalışırlar. Sürekli olarak benzer düşünen insanlar ararlar veya negatif dünya görüşlerine çekebilecekleri kişileri bulma peşindedirler. Ben şahsen başkalarını değiştirmeye çalışmamak prensibine inanıyorum. Yaklaşımım basittir. Eğer birisi düşündüklerimi veya inandıklarımı gerçekten bilmek ister ve bu konuda konuşmak istiyorsa onunla sohbet etmekten memnuniyet duyarım. Ancak başkalarını düşünce tarzıma çevirmeye çalışmaktan kaçınıyorum. Çünkü bu tür çabalar genellikle beni aynı negatiflik ve hayal kırıklığı çamuruna çeker. Ancak bazen bir enerji vampiriyle başa çıkma şansınız yoktur. Bu durumda temel tavsiyem onların negatifliğine dahil olmamaktır.
Onların negatif zihinseliyle uğraşmak, duygusal olarak yorucu ve karşı produktif olabilir. Bunun yerine nazik ama mesafeli bir yaklaşım benimsemek, pozitif olmaya odaklanmak ve onların bakış açısının sizin ruh halinizi etkilemesine izin vermemek genellikle daha iyidir. Enerji vampiri bulunan sosyal durumlarla başa çıkmak zorlayıcı olabilir. Onların olumlu konuşmalara bile negatif yorumlar eklemesi yaygın bir taktiktir. Bu durumlarda durumu etkilemeden hafifçe kişiyi tanımak ve daha fazla dahil olmamak akıllıca bir stratejidir. Bunu yaparak kabalık etmiş olmazsınız. Sadece negatif bir alana girmemeyi seçiyorsunuz. Enerji vampirleri genellikle bu tür etkileşimleri ararlar. Çünkü tartışma yaratmak, kavga çıkarmak ve dram yaratmak konusunda başarılı olurlar. Negatif bir ortam içine sizi çekme çabalarını etkisiz hale getirerek yanıt vermemek bu çabalarını boşa çıkarabilir. Enerji vampirini görmezden gelmek bazen basittir, ancak bazen daha zordur. Bu durumda etkili bir strateji olan karşılık vermemek özellikle etkilidir. Yanıt vermemek, duygusal durumunuzu kontrol altında tutmanıza ve enerjinizi korumanıza yardımcı olabilir. Enerji vampirinin davranışını hoş görme. Genellikle kibarlık veya toplumsal adetler nedeniyle yaygındır. Ancak kendi iyi olmanızı önceliklendirmeniz önemlidir. Enerjiniz, duygularınız ve hissettiğiniz titreşimlere dikkat etmek önemlidir. Kendinize bakmazsanız kim yapacak? Bu özellikle enerji vampirleriyle başa çıkarken diğerlerinin iyiliğini düşünmeyecek kadar kendi negatifliklerine kapılmış olmalarından kaynaklanabilir. Duygularınıza, enerjinize ve titreşimlerinize dikkat etmek önemlidir. Kendi iyiliğinize odaklanmak, enerji vampirleriyle başa çıkarken daha etkili bir şekilde hareket etmenize ve huzurunuzu korumanıza yardımcı olabilir. İşte bunu başarmanıza yardımcı olacak bazı stratejiler. Sıkı sınırlar belirleyin. Kendiniz ve enerji vampiri ile net sınırlar belirlemek önemlidir. Hangi davranışları ve konuşmaları kabul etmeyeceğinizi önceden belirleyin. Etkileşimi sınırlayın. Enerji vampirini tamamen kaçınmak mümkün değilse, etkileşim süresini ve miktarını sınırlamaya çalışın. Konuşmaları kısa ve öz tutun veya belirli toplantılara katılmamayı tercih edin.
Boşluk isteyin. Eğer enerji vampiriyle bir durumda bulunuyorsanız, nazikçe bir mola istemek tamamen doğaldır. Sohbetten veya odadan uzaklaşma ihtiyacını ifade ederek saygılı bir şekilde alanınızı koruyun. İfade edebilmek. Enerji vampiriyle iletişim kurmanız gerektiğinde kendinizi açıkça ifade edin. Duygularınızı ve düşüncelerinizi saldırgan olmadan ama kararlı bir şekilde ifade edin. Hayır demeyi öğrenin, her talebi veya daveti kabul etmek zorunda değilsiniz. Duygusal, zihinsel ve ruhsal sağlığınızı tehlikeye atacak şeylere hayır demeyi öğrenmek önemlidir. Mola alın. Eğer kendinizi yorgun veya bunalmış hissediyorsanız, kısa bir mola almak önemlidir. Kısa bir yürüyüş, sessiz bir an veya enerjinizi yeniden kazanmanıza yardımcı olacak bir aktivite seçin. Sakin kalın. Enerji vampiriyle başa çıkarken sakin kalmak önemlidir. Aşırı tepki vermek, onların drama ve negatifliğine katkıda bulunabilir. Sakin ve kontrollü bir şekilde tepki göstermek daha etkilidir. Kendinizi koruyun. Enerji vampirleri genellikle başkalarını düşünmeden kendi negatif enerjilerine kapılırlar. Kendi pozitif enerjinizi ve duygusal sağlığınızı korumak için odaklanmak önemlidir. Bu stratejileri kullanarak enerji vampirleriyle etkili bir şekilde başa çıkabilir ve kendi huzurunuzu koruyabilirsiniz. Eğer bu videoyu sevdiyseniz lütfen sevdiklerinizle paylaşın ve deneyimlerinizi yorum bölümünde paylaşın. Sizinle öğrenmeyi ve paylaşmayı çok isterim. Size harika bir gün dilerim.